Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Fakirin Mutfağı'na. Ee, bugün e, bugünkü menümüzde e, dört kişilik e, ezme salatası nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle gerekli malzemelerimiz dört adet domates, iki adet salatalık, bir adet biber, iki adet soğan, yarım yarım parça limon. Şimdi öncelikle e, salatalığımızı e, doğramaya geliyoruz. Öncelikle salatalığımızı doğrayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Yalnızca salatalıkları e, doğrarken lütfen kabuklarını iyice soyun. Çünkü tadında, tadında değişiklik yapabilir. Başlarını kesiyoruz. Görüyorsunuz. Başlarını yine kesiyoruz iki tanesini. İki tane salatalığımız hazır. Şimdi soğanlarımızı soymaya geldik. Soğanın en üst kabuğunu soyuyoruz. Şimdi domatesimizi doğruyoruz. Kabuklarını iyice soyuyoruz inceden.
Arkadaşlar şu ortayı da kesiyoruz öncelikle. Çünkü çıkartalım ki salatalığın, ezme salatasının lezzetini bozmasın. İsteyen içine maydanozlar e, zırhdan geçirip de katabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben e, içinde maydanoz sevmediğim için yani e, katmıyorum. Hani maydanozu sevenler katabilir. Şimdi biberin başını kesiyoruz. Çekirdeğini iyice çıkarıyoruz. Bu püf noktalara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunları yapmasanız, detayına kaçmasanız lezzetli bir salatayı ortaya çıkaramazsınız. Şu anda iki baş sarımsağımızı doğrayacağız. Şu anda hazır malzemelerimiz. Şuradan tabak alıyoruz. Şu anda malzemelerimizi şu şekilde ayıralım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle soğanımızı iyice küçük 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 doğruyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda soğanlarımızı doğruyoruz. Şimdi bunları iyice bir zırhtan geçireceğiz. Tahtamız küçük olduğu için fazla sığmıyor. Evet arkadaşlar, şu anda soğanımız da bitti. Zırhtan iyice geçirdik. Yalnız iyice zırhtan geçirmeniz lazım.
Domatesleri fazla şey yapmıyorum artık. Fazla büyük kesmemeye çalışıyorum. Çünkü hepsini zırhtan geçireceğim için iyice şöyle doğramak lazım. Şimdi arkadaşlar zırhtan zırhtan geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar biberleri iyice iyice ince ince doğruyoruz ki çünkü biberlerin zırhtan geçmesi biraz yorucu. Ne kadar ufak doğrarsanız o kadar zırhtan iyi geçer ve lezzetini o kadar güzel katar. Şimdi zırhta iki tane sar iki tane sarımsağı da iyice küçük küçük doğruyorum ki iyice zırhtan geçsin diye. En güzel lezzetini katan da sarımsaktır. Ee, Evet arkadaşlar, biberimiz de bitti. Zırhtan iyice geçirdik. Şu anda üzerine ekliyoruz domates soğanı. Şimdi sıra geldi arkadaşlar salatalığa. Salatalığı da aynı şekil aynı şekil ince ince doğramamız lazım. Çünkü zırhtan iyi geçmesi için ne kadar büyük doğrarsan o kadar zorlanırsınız ki hem kendinizi yorursunuz hem de vaktiniz vaktinizden gider.
Evet arkadaşlar, şimdi salatalığımızı zırhtan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda bütün malzememizi zırhtan geçirdik. Ve şimdi geldi asıl önemli konuya. Ee, baharatlarımız, çünkü içinde en büyük lezzeti katan da baharat, baharatlardır. Ona çok dikkat etmeniz gerekir. Ee, bir çay kaşığı kadar e, toz biber, acıdır. E, ben acı sevdiğim için acısını katıyorum. Hani ta, acı sevmeyenler için tatlısını da katabilir. E, bir buçuk çay kaşığı kadar e, tuzumuz, ince saf tuzumuz, e, bir buçuk kaşığı kadar pul biberimiz, yarım çay kaşığı kadar kimyonumuz, e, yarım çay kaşığı kadar da e, karabiberimiz. Evet, şimdi bunları geldi karıştırma ve asla ve olmazsa olmazımız nar ekşimiz ve sıvı yağımız. Evet, şu anda baharatlarımızı karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun karışımına geleceğiz iyice. Evet arkadaşlar, şu anda karışımımız tamam. Şu anda ezme salatamız, dört kişilik salatamız tamamdır şu anda. Şu anda servis etmeye geldik. Şu anda servisimizi yapıyoruz. Şu anda ben hazır halde tek kişilik tabağa kattım. Çünkü üzerinde yemeğimiz hazır olduğunda eskisi hazır değil, özel e, ev yapımı olandan olursa daha lezzetli, daha kaliteli bir lezzet ortaya çıkar. Ve geldik son, son rötuşumuza, sıvı yağ. Çok az. Tadını maksat versin diye. Evet arkadaşlar, şu anda dört kişilik ezme salatamız hazır. İsteyen e, limonu çok sevenler için özellikle söylüyorum. E, fazla sıkabilirsiniz çünkü limon lezzeti kalitesini artırır. Ben fazla limonla aram olmadığı için az sıkıyorum. Şu anda salatamız hazır yemeğe. Şimdiden afiyet olsun. E, beğenip abone olmayı e, unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Afiyet şifa olsun. Şimdiden iyi günler diliyorum.